Sordum aşka, ben de bilemedim kimi seçiyor.
Oğuzhan Koç geçen çarşamba Etiler'de bir restoranda annesi Kıymet Koç ve babası Bahattin Koç'la yemek yedi.
Akşamlar Oğuzhan Bey, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Biz de anneyle baba ziyarete gelmiş herhalde.
Bakayım, buradaki herkes çok sempatik. Kimse bana zor soru sormaz şu an. Ne var ne yok? Yok.
Korkularınız ne yönde?
Ha?
Korkularınız hangi sorulardan?
Korkularımız korona, yakınlık, işte sağlık, saat. Ne var ne yok, iyi misiniz?
Çok kontrolcü gördük.
<laughs> Yok, hayır, her şey. Annemle babamlayım ya, o yüzden ekstra dikkatliyim şu an.
Oğuzhan Koç, korona nedeniyle ailesiyle bir yıldır görüşmediğini söyledi.
Gördük aylar sonra, yıllar sonra gördük sizi.
Valla bir yıldır görüşemiyorduk işte Covid yüzünden. Aşılar vesaireler, her şey bitti.
Bursa'dan geldiler herhalde.
Bursa'dan yarım saat önce geldiler. Bir de onların saatleri doluyor ya, 65 üstü. O saat bitmeden bayağı <laughs> eskiden onlar beni gezdirdi. Şimdi ben onları hızlıca saat dolmadan gezdiriyorum. Şimdi de koşarak eve gidiyoruz.
Müzik çalışmalarına tam gaz devam eden Koç, bir de sinema projesi üzerinde çalıştığını açıkladı.
Vallahi her şey yolunda. Hayat biraz normale dönsün diye bekliyoruz abi. Şarkılar çıkarıyoruz. Biz yine hiçbir şey yokmuş gibi işimize gücümüze devam ediyoruz. Belki bir sinema filmi ihtimalimiz var yazın. Belki onu çekeriz. Eğer hakikaten böyle keyfimizce konserler yapamayacaksak yine yüzümüzü biraz daha sinemaya, diziye vesaireye dönebiliriz. Onun dışında her şey bildiğiniz gibi zaten beraberiz.
Belli bir şey mi, ihtimal dahilinde mi yoksa proje belli mi yani?
Ya aklımda bir fikir var. Onu gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceğimi çalışıyorum şu an. Ön hazırlığındayım.
Yani senaryo mu yazacaksınız, yazıyor musunuz?
Evet, benim üzerinde çalıştığım bir hikaye var. Bakalım becerebilirsem hayatla ilgili
Neyle ilgili peki? Yani dram mı, komedi mi?
<laughs> hayatla ilgili çok komik, çok komik bir hikaye değil. Bize evet hep ona alıştırdık insanları ama böyle komedi drama karışık diyeyim yani.
Peki kimleri göreceğiz?
İnan ben de bilmiyorum. Bir tek beni görürsünüz diye umuyorum. Kendimi oynatırım herhalde. Onun dışında hiçbir şey bilmiyorum. Ondan önce de kendimle fiyatta anlaşırsam.
Fiyatta anlaşırsanız.
Ondan önce de İbrahim Büyükak'ın yeni dizisinde bir bölüm konuk oyunculuk yaptım. Onun da ilk bölümü 19 Haziran'da yayınlanıyor. Orada beraberiz.
Oğuzhan Koç, Halit Ergenç'e olan hayranlığını dile getirdi.
Gerçekten Türkiye'de kimi oynatmak istersiniz filminize?
Vallahi kimi oynatmak isterim? Ben Halit Ergenç'le oynamak isterim ya. Hastasıyım Halit abinin yani. Gerçekten izlediğim en iyi oyunculardan biri.
Başka böyle kadın isimlerden.
Halit Ergenç'i oynatmak isterim.
Partner olarak değil sadece gerçekten.
<laughs>
Üstadlarımızdan da olur.
Çok var. Haluk abi var, Haluk Bilginer, Yılmaz hocamız var. Cem abinin oyunculuğunun hastasıyım, Cem Yılmaz'ın. Çok var hayranı olduğumuz. Keşke imkan olsa bir gün bir yerde denk gelsek, birlikte çalışsak. Çalışacağız. Onlara beğendireceğimiz bir şey yazabilirsek bir gün çok güzel olur, çok mutlu oluruz.
Sevgilisi Demet Özdemir'in oyunculuğunu da öven Koç, sözü Eser Yenenler'in yeni doğan bebeğine getirdi ve darısı hepimizin başına dedi.
Peki Demet Özdemir oynatmak ister misiniz?
Neden olmasın?
Konuştunuz mu hiç?
Hiç konuşmadık böyle bir şey. Her şey mümkün hayatta. Bak beni hemen yanaklarımı kızartacak yerlere getirdin. Annemle babam bekliyor biliyor musun şu an?
Oyuncu ya, o yüzden dedik hani.
Tabii ki. Demet'in de oyunculuğunun da hastasıyız. Keşke öyle bir gün bir ihtimal olursa çok güzel olur. Hiç ama böyle bir şey konuşmadık henüz yani.
Güzel gidiyor beraberliğiniz. Fotoğraflar görüyoruz sosyal medyadan.
Her şey yolunda. Çok şükür gayet iyiyiz.
Çok beğeniliyor. Anne baba ne diyor?
Gayet iyiyiz abi.
Konuştunuz mu bu konuları?
Şimdi konuşacağız işte. Beni salın gideyim. <laughs> Hadi bay bay.
Baskı var mı gerçekten evlenme ile alakalı?
Şimdi o hepsini şimdi konuşacağım biliyor musun?
Bütün yakın arkadaşlarınız evlendi ya. Anne.
Öptüm sizi. Eser Yenenler'in bebeği oldu.
Allah bağışlasın.
Amin. Görüşürüz.
Nasıl bebek? Çok babaya benzetildi.
Şahane, çok sağlıklı, dünya tatlısı. Eser'le Berfu yine kendilerinin aynısından bir tane daha yapmışlar.
Evet.
Darısı hepimizin başına. Hadi hoşça kalın.
Amin.
Bay bay.